İkinci husus, kalbi çerçöpten arındırmak. Bir meyhanenin önünden geçiyordum dedi Davud-u Tai. İçeride yarı çıplak bir kadın bağıra bağıra şarkı söylüyordu. Sözlerine dikkat kesildim, dünyadan soğudum. Efendim sizi irşad eden sarhoş bir kadın mı dedi yani, ondan mı aldınız dersi? Sarhoşluğundan bana ne? Kadınlığından bana ne? Meyhaneden bana ne? Şarkısından bana ne? Sözlere dikkat ettim. Diyordu ki, hangi güzel göz vardı da yere akmadı, hangi güzel yüz vardı da toprak olmadı. Hey yavrum, dünyadan soğudum dedi. Dünyadan soğudum dedi. Peki kalbi dünya sevgisi terk ederse ne olur? Allah sevgisi dolar. Şişeye hava girmesi için suyu boşaltman lazım. Dök suyu, hava kendiliğinden girer. Kalpten yabancı sevgileri çıkarmak hayat memat meselesidir. Kolay mıdır? Hayır. Ama elzemdir. Davud-u Tai Hazretleri <clears throat> meseleyi böyle açmış. Kendisi söylüyor. Yolda gelirken Ayaşlı Şakir merhumun bir kıtası gözüme ilişti. Ayaşlı Şakir bin dokuz yüz on yedide vefat etmiş. Adından anlaşılacağı gibi Ayaşlı, Ankara Ayaşlı ama Konya'da yatıyor. Şems-i Tebrizi Hazretleri'nin hemen yanında. Özel bir adam. Hak aşığı, güzel bir adam. Sıra dışı bir adam. Gözüme ilişen kıta. Her peri simaya bakmaz dide-i nadide bin. Her sevadı zülfe meyletmez dili sevda karin. Afitabı hüsnü huban akıbet eyler uful. Ben muhibbi la yezalim la uhibbul afilin. Türkçe kıtanın son üç kelimesi ayet. La uhibbul afilin ayeti kerime. Diyor ki, batanları sevmem demek o. Estaizu billah. Batanları sevmem. La uhibbul afilin. İbrahim Aleyhisselam'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'den şiirde bunu derc ediyor. Dediği şu bütün olarak, her peri yüzlü, her güzel yüzlüye gönlümü kaptırmam. Her siyah zülfe takılmam. Çünkü dünya güzellerinin güzellik güneşleri eninde sonunda batıyor. Ben batanları sevmem. Güzellik öyle bir şey ki diyor, batmamalı.
Cihan fanidir ey Yahya, huvel hayyu huvel baki. Değişmem atlası çarha, benim bir köhne şalim var. Batanları sevmem. Kalbimin sahibi Allah diyor.